Merhaba arkadaşlar. Bugün okuyacağım eserden önce ve sonra birkaç fikrimi paylaşmak istedim sizlerle. Çünkü bu eser milletlerin dünü ile bugünü arasında nasıl bir bağ olduğunu ya da tarihini bilmeyen toplumların gelecekte nasıl aynı hatalara düştüklerini görmek açısından bence çok önemli. Sözü daha fazla uzatmadan direkt olarak metne geçmek istiyorum. Mihail Bulgakov'dan, Rus yazar Mihail Bulgakov'dan Gelecekten Beklentiler adlı eser. Şanssız vatanımızın büyük sosyal devrimi, onu attığı yüz karası ve yoksulluk çukurunun en dibinde bulunduğu günümüzde çoğumuzun aklına giderek daha sık aynı düşünce geliyor. Direşken bir düşünce bu. Karanlık, karamsar bu düşünce bilincimizde yer ediyor ve ısrarla cevap bekliyor. Bu sade bir düşünce. İleride başımıza neler gelecek? Doğal görünüyor. Yakın geçmişimizi analiz ediyorduk. Evet, son 2 yılımızın neredeyse her anını çok iyi inceliyorduk. İçinde bulunduğumuz zaman gözümüzün önünde. Öyle bir zaman ki bu, gözlerimiz kapanmak istiyor. Görmemek. Yalnızca gelecek kalıyor. Gizemli, bilinmeyen gelecek. Aslında ne olacağız? Geçenlerde resimli bir İngiliz dergisinin birkaç sayısı geçti elime. Çok güzel resimlerle büyülenmiş gibi uzun süre baktım. Ve sonra uzun uzun düşündüm. Evet, durum apaçık ortadaydı. Devasa fabrikalarda devasa makineler taş kömürünü yutarcasına tüttürerek gece gündüz hummalı çalışıyor. Erimiş madenleri büyük gürültülerle, çarpmalarla döküyor, kalıplıyor, dövüyor ve biçimlendiriyordu. Yakın bir geçmişte büyük zaferin her yana ölüm ve yıkım saçan savaş makinelerini büyük barışın makinelerine çeviriyorlardı. Batı'da büyük ulusların büyük savaşı sona erdi. Şimdi yaralarını sarıyorlar. Elbette toparlanacaklar. Çok çabuk toparlanacaklar. Ve nihayet aklı aydınlanan herkes bu kötü niyetli hastalığımızın batıya yayılacağı, oraya bozgunu uğratacağı zavallı saçmalığına inanan herkes, Batı ülkelerinin şimdiye kadar görülmemiş yükseklere taşıyacağı o dev barışın gücünü anlayacak. Ya biz? Biz geç kalacağız. Öylesine geç kalacağız ki belki de sonunda günümüzün peygamberlerinden hiçbiri onlara ne zaman ulaşacağımızı ya da bir gün ulaşıp ulaşamayacağımızı söyleyemeyecek. Belki de cezalandırıldık biz.
Şu andan bir şeyler yapmamız anlamsız. Önümüzde çok ağır bir sorun var. Savaşmak, bizim olan toprakları geri almak. Hesaplaşma başladı. Gönüllü kahramanlar Troçki'den Rus toprağını karış karış geri alıyor. Hepsi de görevlerini cesurca yerine getirmekte olanlar da şimdi güneyin cepheden uzak kentlerine acı bir yanılgı içinde gözlerini kapayıp vatanın onların katkısı olmadan kurtulacağını sananlar da tutkuyla özgürlüğe kavuşmayı bekliyorlar ve özgürlüğe kavuşturacaklar vatanını. Çünkü kahramanları olan bir ülkede vatanın artık öldüğünü düşünmek suçtur. Ama çok mücadele etmek, çok kan dökmek gerekiyor. Çünkü Troçki zalimlerinin arkasından giden eli silahlı, yaşama değil, ölümcül savaşa inanan, aklını yitirmiş çok çılgın var. Savaşmak gerekiyor. Ve orada, batıda bilincin makineleri harıl harıl çalışırken biz de ülkenin bir ucundan öte ucuna makineli tüfekler takırdayacak. Son 2 yılın çılgınlığı korkunç bir yola itti bizi. Duramıyoruz. Durup bir soluk alamıyoruz. Ceza kadehini içmeye başladık, sonuna kadar da içeceğiz onu. Orada, batıda sayısız elektrik ışıkları parlayacak, pilotlar fethedilen gökleri ele geçirecek. Orada inşaatlar dikecekler, araştırmalar yapacaklar, kitaplar yazıp yayımlayacaklar, öğrenecekler. Ya biz? Biz birbirimizle boğuşacağız, kavga edeceğiz. Çünkü bu gidişi durdurabileceksek eğer, değiştirebileceksek bununla ilgili bir şey yapmamız gerekir. Savaşarak kendi başkentlerimizi ele geçireceğiz resmen ve fethedeceğiz. Ovaları kandan çiğle nasıl kapladığımızı, Almanya'yı Paris'ten döverek nasıl çıkardığımızı hatırlayan İngilizler, bir an önce Moskova'ya ulaşmamız için borç kaputlar, postallar bile verecekler bize. Ulaşacağız da Moskova'ya. Alçaklar, akılsızlar kovulacak, dağıtılacak, yok edilecek ve savaş bitecek. Kanlar içinde harabe ülke ayağa kalkmaya başlayacak. Yavaş yavaş, ağır ağır doğrulacak. Yorgunluktan yakınanlar ne yazık ki hayal kırıklığına uğrayacaklar. Çünkü daha çok yorulmak durumunda kalacağız. Geçmişin yanlışlarını silmek için inanılmaz çaba harcamaları, büyük yokluklar yaşamaları gerekecek. Mecazi anlamda da, gerçek anlamda da geçmişin günahlarını ödeyecekler. Mart günlerinin deliliklerinin, Ekim günlerinin çılgınlıklarının, kendinden menkul bozucuların, işçilerin, ahlaksızların, Brest'in para basma tezgahının delice kullanımının günahlarını ödeyecekler. Her şeyin.
Biz de ödeyeceğiz. Ve ancak artık çok geç olduğunda tam hak sahibi olmak için bizi tekrar Versailles salonlarına kabul etmeleri için yeniden çalışmaya başlayacağız. O parlak günleri kimler görecek? Bizler mi? Hayır. Ama belki bizim çocuklarımız. Belki torunlarımız. Çünkü tarih uzundur. 10 yıllar bir yıl gibi çabucak geçer. Ve başarısız bir kuşağın temsilcileri olan bizler, iflas etmiş zavallılar gibi ölürken çocuklarımıza şöyle diyeceğiz. Ödeyin, dürüstçe ödeyin ve sosyal devrimi daima hatırlayın. Gördüğünüz gibi Bulgakov'un bu Ruslara seslenişi pek işe yaramamış gibi. Halen daha topraklarından çıkan enerji kaynaklarına güvenip ekonomisini buna dayayan Ruslar yine imparatorluk hasreti ve egemen toplum olma arzularının bedellerini ödüyorlar ve tabi Ukrayna'da da ödetiyorlar. Bugün Ukrayna'da olanları sadece Putin'e bağlamak sonuç getirmeyen kısa yollardan biri. Putin'i başa getiren %71'lik Rus halkını da okumamız gerekiyor. Dünü ile bugünün arasında herhangi bir ders çıkarmamış bu toplum halen daha aynı egemen toplum olma statüsü içerisinde bir şeyler yapmak arzusu ile bugün maalesef yanlış eylemlerin sahibi oluyorlar. Yanlış eylemlerin temsilcileri oluyorlar. Bundan bizim de ders çıkarmamız gerekir. Yani tutup az önce okuduğum eserdeki mesela şu satırlar. Batı'da büyük ulusların büyük savaşı sona erdi. Şimdi yaralarını sarıyorlar. Elbette toparlanacaklar. Çok çabuk toparlanacaklar. Ve nihayet aklı aydınlanan herkes bu kötü niyetli hastalığımızın batıya yayılacağı, oraya bozguna uğratacağı zavallı saçmalığına inanan herkes diyor. Yani Bulgakov resmen bu işin olmayacağını, bu dünyada bu egemenlik sıfatının artık kalmayacağını, bunların yayılmayacağını, bu düşüncelerin, komünizmin, sosyalizmin artık her neyse yayılmayacağını okumuş ve gelecekte torunlara bir eser bırakıp demiş ki bunun bedelini ödeyeceğiz. Ve halen daha aynı şeyi yapmaya devam edip kendi akıllı insanlarını dinlemeyen bir toplumun düştüğü bir hal bugün olan şey Rusya-Ukrayna savaşında bu. Ya da mesela şurası çok etkileyici değil mi? Ve orada batıda bilincin makineleri harıl harıl çalışırken biz de ülkenin bir ucundan öte ucuna makineler, tüfekler takırdayacağız. Bugün batıda Pfizer'lar, Covid-19 aşıları çıkarken maalesef Ruslar aynı buradaki gibi tüfekler takırdatıyorlar. Başkentlerine girmek için tüfekler takırdatıyorlar. Ve bunu yapmaya büyük bir ihtimalle devam edecekler. Buradan bizim bir ders çıkarmamız gerekiyor.